Selamlar hepinize. Bugün sizlere ByNoGame'in sponsorluğunda gerçekleşen efsane bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Kendileri bayram şekeri niyetine 2500 TL değerinde CS:GO skin çekilişi yapıyorlar. Üstelik çekilişe katılmak düşünemeyeceğiniz kadar basit. Açıklama kısmında vereceğim Gleam.io linkine tıklayarak rahatça çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar birçoğunuz eminim ByNoGame'i biliyordur ama bilmeyenler için ByNoGame'den biraz bahsetmek istiyorum. ByNoGame, CS:GO skinlerini ve keylerini piyasadan daha uygun fiyata güvenli bir şekilde alabileceğiniz ve skinlerinizi, keylerinizi hiç uğraşmadan satabileceğiniz bir platform. Skinlerinizi ByRobot'a emanet edip arkanıza yaslanmışken para kazanmanın keyfini çıkarabiliyorsunuz veya keylerinizi yüksek fiyata siteye satabiliyorsunuz. Şimdiye dek hiç kullanmadıysanız mutlaka kullanmalısınız. Siteye de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ha bu arada unutmayın, çekilişe son katılma tarihi 30 Haziran. Bu yüzden çekilişe bir an önce katılmanız gerekiyor. Bana çıkmaz diye düşünmenin hiçbir mantığı yok. Kim bilir, belki de o şanslı siz olacaksınız. Şimdiden hepinize bol şans, hoşçakalın. Şu oyunu hiç duydunuz mu ya da oynadınız mı? Eğer 2000 ve türevlerindenseniz bilmiyor olma ihtimaliniz, oynamamış olma ihtimaliniz çok yüksek. Ama ister inanın ister inanmayın, Quake zamanın FPS dünyasının CSGO'suymuş diyebilirim. Yılların eskittiği oyun Quake, altın çağından sonraki düşüşünden ancak yeni bir oyun çıkararak kurtulmayı bekliyor ama pek de kurtulamayacak gibi. Şimdi gelelim bununla CSGO'nun ilgisine. CSGO altın dönemini bitirmiş olabilir. Hadi neden bahsettiğime derinlemesine inelim. Son 7-8 yıldır bir oyunun popülaritesini belirleyen olgu medyadır. Yani günümüzün sosyal medyası. Bu durumda Twitch canlı yayın platformuna bakarsak 2015 yılında CSGO ilk 4'ten inmezken şu günlerde ilk 10'un içinde çok zor duruyor. Yani izleyici kitlesi çok azalmış durumda. Hatta bunu yıllık ESL Major'ları bile zor toparlar durumda. YouTube olgusuna girmek istemiyorum çünkü YouTube'da direkt olarak oyun içeriği revaçtan düşmüş. Hadi CSGO'nun Twitch istatistiklerine biraz daha bakalım. Gördüğümüz üzere içinde bulunduğumuz ay CSGO'nun tüm zamanlarda aldığı toplam görüntülenmelerden en düşük görüntülenme aldığı dönem. Gelelim Valve'ın CSGO'ya olan yaklaşımına. Bundan bir sene öncesine gidersek Valve'ın yaptığı güncellemelerin toplulukça belirlenmesi ve oyuna köklü değişiklikler yapılması harika bir durumdu. Ama artık görüyoruz ki son birkaç yıldır operasyon dışında heyecan verici hiçbir güncelleme yok. Oyunun direkt real time oyuncu sayısında gözle görülür bir değişikliğin olduğu zaten son dönemde bir tartışma konusu oldu.
Bunun üzerine yeni çıkan PUBG gibi oyunlar işin hem medya ağırlığında hem oyuncu sayısında büyük darbeler vurmaya da devam ediyor. İnsanlar artık yavaş yavaş işin gameplay kısmından çekilmeye başlıyor ve gambling boyutunu yüceltmeye başlıyorlar. Çünkü hile olgusunun hiçbir şekilde oyundan uzaklaştırılamaması insanları canından bezdirmiş durumda. Oyunun rekabetçi yanı gün geçtikçe azalıyor. Hem e-sporuna karşı izleyici kitlesinin yaklaşımından dolayı hem de insanların artık hile olgusuna alışıp yavaş yavaş fanboyluğu bir kenara bırakıp sorgulamaya başladığından dolayı. Bu konu çok uzun bir şekilde konuşulabilir. Ama yavaş yavaş sona gelmeyi tercih ediyorum. Uzun lafın kısası arkadaşlar, her ne kadar severek oynamaya devam eden bir kitle de olsa her oyunun bir ömrü var. 90'lı yıllardan kalan oyuncu arkadaşlar bunu daha iyi anlayacaklardır ki ne yazık ki CS:GO siz istemeseniz bile ömrünü doldurmaya başladığının ilk belirtilerini demin bahsettiğimiz gözle görülür değişikliklerde gösteriyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.